Like a Hellcat.
Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Burcu Yıldırım Durmaz. Sizinle bugün e, periyodik sistem işleyeceğiz. Madde ve endüstri dördüncü ünitemizi işleyeceğiz arkadaşlar. Grup, periyot, periyodik sistemi sınıflandırması üzerine konuşacağız. Periyodik sistemde grup ve periyotların nasıl oluşturulduğunu öğreneceğiz. Aynı zamanda oluşturma süreci hakkında konuşacağız. Elementleri periyodik sistem üzerinde, periyodik tablo üzerinde element, metal, yarı metal ve ametal olarak sınıflandıracağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar geçen yıl elementlerin isimlerini ve sembollerini öğrenmiştiniz. Ee, Bu yılda ilk yirmi elementten sorumluyuz. Ee, Gelin birlikte hatırlayalım. Hidrojenin sembolü büyük H arkadaşlar. Büyük H ile göstereceğiz. Helyumun sembolü H E. Elementler ilk harfleri büyük, ikinci harfleri küçük yazılacaktır. Lityum Li, berilyum B E, bor B, karbon C. K ile başlayanlar, bizde K ile başlayanlar onunla, e, şeyde, e, sembolleri C ile başlayacak arkadaşlar. Azot N, oksijen O, flor F, neon N E. Sodyum N A, magnezyum M G, alüminyum A L, silisyum S, fosfor P, kükürt S, klor C L, argon A R, potasyum K, kalsiyum C A. Hidrojeni H ile gösteriyoruz. Lid, e, helyum H E, lityum Li, berilyum B, bor B, pardon berilyum B E, bor B, karbon C, azot N, oksijen O, flor F, neon N E. Sodyum N A, magnezyum M G, alüminyum A L, silisyum S I, fosfor P, kükürt S, klor C L, argon A R, potasyum K, kalsiyum C A. Şu anda periyodik tablo görüyorsunuz arkadaşlar. Periyodik tablo elementlerin evi gibi düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz biz evimizi tarif ederken kat ve daire bilgileri veriyoruz. Ben ikinci kat dördüncü dairede oturuyorum. Yedinci kat ikinci dairede oturuyorum. Birinci kat birinci dairede oturuyorum diye evimizi tarif ediyoruz. Periyodik tabloda elementlerin evi ve elementler de evlerini tarif ederken bizim gibi periyot ve Yani bizim gibi kat ve daire gibi tarif edecekler arkadaşlar. Bunun için periyot ve grup kavramlarını kullanacaklar. Periyot demek yatay satır. Bakın yanda gördüğünüz yatay satırlara periyot diyoruz. Yatay satırlar periyot. Hocam yatay satır derken bakın arkadaşlar şu yatay çizgi üzerinde gösterdiğimiz periyot. Mesela potasyum ve kalsiyum aynı periyottalar. Yan yana oturmuşlar. Periyot yatay satır demek. Grup ise dikey sütun. Bakın morla çizdiğim dikey sütun. Periyot yatay satırlar, grup dikey sütunlardır arkadaşlar. Yatay satırlara bakın, yatay satırlara periyot, dikey sütunlara grup diyeceğim. Peki aynı grupta olan elementler için nasıl yorum yaparım? Aynı grupta olmak sizce ne demektir? Arkadaşlar ben benim bir çocuğum var ve ben bu çocuğun kız mı erkek mi olduğunu arkadan göremedim ve çocuğu izlemeye başladım. Çocuğun bir süre sonra baktım, takip ettim ki kızlar grubunun içine girmiş, kızların içine girmiş. O zaman bu çocuk için ne diyebiliriz? Hocam kız çocuğu diyebiliriz. Neden? Biz hangi gruptaysak o grubun özelliklerini yansıtırız. Diyelim ki Ayşe, Fatma ve Hayriye diye üç tane arkadaşımız olsun. Ayşe rap dinliyor. Bakın bu rap grubu. Ayşe rap dinliyor. Fatma rap dinliyor. Peki ben size bu grubun içerisinde Hayriye de olduğunu söylersem siz Hayriye için ne dersiniz? Hocam Hayriye de rap dinliyordur. Neden? Biz hangi gruptaysak o grubun özelliğini gösteririz. Hocam Ayşe, Fatma ve Hayriye rap dinleyenler grubunda olduğu için arkadaşlar rap dinliyordur diyebiliriz. Aynı grupta olmak arkadaşlar biz hangi grubun parçasıysak o grubun özelliklerini taşırız. Aynı grupta olan elementleri aynı aileden düşünebilirsiniz.
Periyot yatay satır. Tekrar ediyorum. Yatay satırlara periyot denir. Malefiz diye bir e, film vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Orada periler, şöyle kanatlar çizelim. Periler hep birbirine çarpıyordu arkadaşlar. Neden? Periler yan uçar. Periler yan uçar. O zaman yan yan gidenler periyot arkadaşlar. Periyot yan yan gidecek. Çünkü perilerimiz yan uçuyormuş. Periyot yatay satır. Peki grup ne demek? Hocam grup dikey sütundu. Dikey sütunlara dikey, düşey, sütun diyorsa grup demektir. Dikey, düşey sütun diyorsa gruptur. Aynı grupta bulunan elementler, aynı grupta bulunan elementler arkadaşlar aynı özelliği taşıyacak. Biz hangi gruptaysak o grubun özelliğini taşırız. Diyelim ki burası pembe giyinenler grubu. Buradaki herkes pembe giyiniyor. Ben de bu grupta olduğumu söylersem o zaman siz benim için ne dersiniz? Aa, Burcu Hoca da pembe giyiniyormuş. Nereden çıkarttınız çocuklar? Hocam siz pembe giyinenler grubundaymışsınız. Hangi gruptaysak o grubun özelliğini taşırız. O zaman siz de pembe giyiniyorsunuzdur dersiniz. Çünkü aynı grupta bulunan elementler benzer özellik gösterecek. Hangi gruptaysak o grubun özelliğini taşırız. O zaman X ve Y aynı grupta, aynı grubun üyesi, o hangi gruba üyeysek, hangi grubun bir parçasıysak o grubun özelliklerini taşırız. Peki periyot arkadaşlar farkındaysanız periyot yan yana oturmak demek değil mi sanki? Periyot yan yana oturmak demek. Grup altlı üstlü oturmak demek. Bize sorularda bazen sorabiliyor. X ve Y aynı periyottaymış. Aynı periyot. Yani yan yana oturacaklar. X ve Y aynı periyotta. Hem yan yana oturup hem altlı üstlü oturabilir miyiz? Hayır hocam. O zaman aynı periyotta olup aynı grupta olamayız. Biz kesinlikle aynı periyotta olan elementler için ne diyeceğiz? Kesinlikle aynı grupta değildir. X ve Y kesinlikle aynı grupta değildir. Çünkü hem yan yana oturup hem altlı üstlü oturmamız mümkün değil. Periyodik sistem arkadaşlar A grubu ve B grubu diye ayrılmakta. A grubu elementlerine baş grup, B grubu elementlerine yan grup diyoruz. Bakın bizim bir A grubu, iki A grubu, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. sekiz tane A grubu elementimiz vardır. sekiz tane A grubu, on tane de B grubu elementimiz vardır. Biz orta öğretim müfredatında sadece A grubu elementlerinden sorumluyuz. Toplamda sekiz tane A, on tane B, on sekiz tane grup vardır. Bakın dikey sütunlar grubu oluşturacak. Yatay satırlar periyot. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Periyodik sistemde yedi tane periyot, yedi periyot, on sekiz grup. Bu on sekiz grubun sekiz tanesi A grubu, on tanesi B grubu oluşturacak arkadaşlar. Şimdi bakalım, mesela hidrojen evini tarif edecek. Demiştik ya videonun başında. Ben birinci daire, iki, birinci kat ikinci dairede oturuyorum ya da yedinci kat üçüncü dairede oturuyorum diye tarif ediyoruz. Bakalım hidrojen nasıl tarif edecek evini? Hocam hidrojen birinci periyot bir A grubunda oturuyor. Bakın hem periyotuna baktım hem grubuna baktım. Hidrojen birinci periyot bir A grubunda oturuyor. Peki alüminyuma bakalım. Hocam alüminyum üçüncü periyot. Bakın alüminyum üçüncü periyotta yer alıyor. Hemen grubuna çıkalım. üçüncü periyot üç A grubu. Başka hocam neona bakabiliriz. Neonun periyodu ikinci periyot kaç A grubu? Hemen grubuna bakıyorum. sekiz A grubu. Potasyuma bakalım arkadaşlar. Potasyum dördüncü periyot bir A grubu. Berilyuma bakalım. Hocam berilyum ikinci periyot iki A grubunda yer almaktadır. Biz elementlerin yerlerini periyodik tabloda söylerken periyot ve grup kavramlarını söylüyoruz. Periyot yatay satırdır. Bakın magnezyuma bakıyorum. Magnezyum üçüncü periyot iki A grubu. Yatay satırlar, sarıyla çizgi çizdiğim yatay satırlar periyot, yeşille çizdiğim dikey sütunlar grubu oluşturmaktadır. Periler yan uçar, yatay satırlara periyot dedik. Dikey, düşey, sütun diyebilir. Bunlar aynı grup elementidir. Aynı grupta bulunan elementler benzer özellik gösterir. Periyodik tablomuzda yedi tane periyot, sekiz tane A grubu, on tane B grubu vardır arkadaşlar. Grup, periyot.
Bakın grup dikey sütun, grup dikey sütun, periyot yatay satır demektir. Bir sorumuz var arkadaşlar. S ile K aynı periyottaymış. Periyot demek yatay satırdı. Bakın şu çizdiğim, yeşille çizdiğim arkadaşlar periyottur. Yatay satırlara periyot denir. S ile K aynı periyottaymış. Demek ki aynı satır üzerinde. Peki T ile P sütun. Arkadaşlar dikey, düşey sütun ne demekti? Grup demekti. T ile P aynı grup içerisinde yer alıyormuş. Bakın. Dikey, düşey sütunlara grup denir. T ile P, T ile P aynı grupta yer alacak. T ile P aynı grupta yer alacak. K ile M aynı satırda yer alıyormuş. Satır ne demekti? Satır periyot demek. K ile M aynı satırda yer alacak. Bakın K ile M aynı satırda yer alıyor. P ile L aynı grupta. Demek ki aynı dikey sütun içerisinde, mor çizginin içerisinde L. Bakıyorum S, K ve M aynı periyot, aynı satır üzerinde. T, P, K ve L arkadaşlar aynı e, grup içerisinde diyebiliriz. Diğer bir sorumuz. Bize böyle bir soru geldiğinde sizden ilk istediğim şey lütfen periyot ve gruplarını yazmanız. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot, altıncı periyot ve yedinci periyot. Bence aynısını bu uca da yazarsanız faydası olacaktır. Üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci, altıncı ve yedinci. Yatay satırlar periyot, dikey sütunlar, bakın şu sütunlara grubumuzu yazacağız. Biz sadece A gruplarından sorumluyuz. bir A grubu, iki A grubu, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A grubu. X'in periyodik sistemdeki yerini bulacağız. Periyodik sistemde X, bakıyorum hocam X birinci periyot bir A grubu. Birinci periyot bir A grubu. Y'ye geldik. Y arkadaşlar, Y de birinci periyot. Yukarı çıktım, sekiz A grubu. Birinci periyot sekiz A grubu. L'ye bakalım arkadaşlar. L bakın yatay satır. Bakın yatay çizdiğim çizgi periyot. L ikinci periyot. Grubuna bakıyorum. iki A grubu. İkinci periyot iki A grubunda L bulunmaktadır. Z'ye bakalım. Z kaçıncı periyotta? Hocam Z üçüncü periyot. Kaç A grubu? üç A grubu. Z üçüncü periyot üç A grubu arkadaşlar. M'ye geldim, periyodunu buluyorum. Bakın yatay satırlar periyot. İkinci periyot hemen dikey sütun dört dört A grubu. M ikinci periyot dört A grubunda yer almaktadır. K'ya bakalım. K ikinci periyot altı A grubunda yer almaktadır. T üçüncü periyot yedi A grubunda yer almaktadır. Lütfen yatay satırlara periyot, kırmızıyla gösterdiğim yerler periyodu, mavilerle gösterdiğim yerler grupları ifade etmektedir. Siz de soru çözerken periyot ve grup kavramlarını yazarsanız elementlerin yerlerini hemen bulabilirsiniz. Arkadaşlar periyodik sistemde elementleri bir küçük sevimli bir hikayemiz var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. bir A grubu elementlerini bulurken Haydarpaşa Lisesi'nin narin kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. bir A grubu elementleri Haydarpaşa Lisesi'nin narin kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. iki A grubu Beymen mağazasının camından sarkarken babasına rastladı. iki A grubu için Beymen mağazasının camından sarkarken babasına rastladı. sekiz A grubu arkadaşlar Hergele Necati arsızdır. Hadi birlikte söyleyelim. Hergele Necati arsızdır. Arkadaşlar benim küçük bir oğlum var. Aslında şu anda üç yaşında. Ama biliyorsunuz bebekler e, tuvalet eğitimi almadan önce bez kullanıyorlar. Ve ben Simge Market'te bir market var. Oraya gidip Nof marka bebek bezi alıyorum. Şimdi yapalım birlikte. Burcu Nof aldı. Simge'de parası kaldı. Burnunu ısırdı. Bir kere daha. Burcu Nof aldı. Simgede parası kaldı, burnunu ısırdı. Haydarpaşa Lisesi'nin narin kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. bir A grubunu bulurken bu şifreyi söyleyebilirsiniz. iki A grubu için Beymen mağazasının camından sarkarken babasına rastladı. sekiz A grubu için Hergele Necati Arsız. üç A'dan yedi A'ya kadarki olan elementleri de Burcu Nof aldı, simgede parası kaldı, burnunu ısırdı diyebilirsiniz. Bu yazıları, bu P D F arkadaşlar videonun altına da koyacağız. Elementlerimizin, gruplarımızın özel isimleri var ama L G S'de kazanımlar içerisinde değil, ola ki test kitaplarında karşınıza çıkarsa diye paylaşmak istiyorum. bir A grubu alkali metal, iki A toprak alkali metal, üç A grubunun özel ismi toprak metal, yedi A grubunun özel ismi halojenlerdir. Hocam bunu nasıl aklımızda tutabiliriz? Bakın arkadaşlar bir ve üç tek rakam ama iki çift rakam. Demek ki iki A grubunun çift ismi olacak. iki A grubu çift isim toprak alkali. bir ve üç tek rakam olduğu için tek isim olmalı. Peki alfabenin ilk harfi birinci sırada kim var? A var. O zaman birinci sırada olan A harfiyle başlayacak bir A grubu. Alkali metal, iki A çift isim olacak toprak alkali metal, üç A toprak metal. yedi A grubunun özel ismi halojenler, sekiz A grubunun özel ismi soy gazlardır arkadaşlar. Dediğim gibi kazanım içerisinde değil ama, e, test kitaplarında karşımıza çıkabilir. Bugünlük arkadaşlar dersimiz bu kadar. Diğer videomuzda bir sonraki dersimizde katman dağılımı, e, öğreneceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.